Selamlar, kanala hoş geldiniz. Uzun zamandır Y K S sınavım nedeniyle yoktum. İyisiyle kötüsüyle atlattım sınavı ve artık buralardayım. Yani haftada en az iki üç video atmayı planlıyorum. Artık Boruto adına teori buldukça veya fikir buldukça videolara devam edeceğim. Ama bir yandan da artık yeni serilere kanalda yer vermek istiyorum. O yüzden son iki videolarda yeni serilerle karşılaşabilirsiniz. Giriş kısmını fazla uzatmadan video hoşunuza giderse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve her zamanki gibi Discord sunucumuzda açıklama kısmında gelip aramıza katılabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabım şu an ekranda, güzel gacılar ekleyebilir. Tamam, söyleyecek bir şeyim kalmadığına göre artık videoya başlayalım. Şimdi piyasada ben yokken gerçekleşen en önemli resmi gelişme sanırsam bu görselde gördüğünüz Boruto Part bir tamamlandı yazısı. Yani bu demek oluyor ki timeskip onaylandı. Yani yirmi Ağustos'ta Boruto'nun manga serisi geri döndüğünde büyük ihtimalle zaman atlaması gerçekleşmiş olacak. Bu arada bu görselde gördüğümüz manga Boruto'nun son sekseninci bölümünü de içeren serinin son güncel cildi ve tüm Japon mağazalarında satışta. Yani herhangi bir Photoshop veya fake olma gibi bir durum yok. Tamam, bu konuyu netleştirdiğimize göre timeskip olayının olası nasıl gerçekleşeceğini ve birkaç başka teorilerden ve güncel olaylardan bahsedeyim. Ne de olsa altmış altı gündür kanalda pek video yok. Güncel olaylar hakkında pek fazla konuşmadık. Ayrıca teorilerden önce şundan da bahsetmek istiyorum. Kaynak ne kadar güvenilir orasını bilemiyorum ama Twitter'da bir kullanıcı Boruto'nun Ekim ayında döneceğini ve timeskip gelmeden önce iki tane arc izleyeceğimizi belirtmiş. Bu ne kadar güvenilir bir bilgi bilmiyorum ama genel olarak beklentiler Boruto'nun animesi için Ekim ayında döneceği yönünde ve döndüğünde timeskip animede gerçekleşmeyeceği kesin. Çünkü işlemeleri gereken yaklaşık on beş Boruto manga chapter'ı var. Anime tarafı timeskip'i bana kalırsa en yakın iki bin yirmi dört yılı gibi alır. Şimdi bazı teoriler hakkında konuşalım. Bahsedeceğim ilk konu ve teorisi şu. Sarada'nın Mangekyo Sharingan açtığında neden bir körlük belirtisi yaşamadı? Bildiğimiz gibi Shippuden serisinde Sasuke, Itachi ve hatırladığım kadarıyla da Madara gibi karakterler Mangekyo'sunu her kullandığında kısmi ilerleyen bir körlük geçiriyordu. Fakat bu Chapter seksende bize Sarada adına belirtilmedi. Ve bunun hakkında teori şu. Sarada Mangekyo Sharingan özelliğinin tam olarak acıyla değil de sevgiyle açtığını gördük ve muhtemelen de Sarada'nın Mangekyo'su Uchiha'lar içerisinde en güçlüsü olacak ki olmalı da. Çünkü güç skalası otuz ikiler düzeyinde olan bir seriye dönüştü artık Boruto. Bunun yüzünden Sarada'nın Mangekyo açtığında kendini veya başkasını iyileştirme gücüyle açmış olabilir. Çünkü Sarada bu gücü uyandırırken başkasını koruma arzusuyla uyandırdı. Herhangi bir ölüm veya büyük bir acıyla değil. Ayrıca Uchiha lanetini kırması Mangekyo'nun en büyük dezavantajlarından da kurtulacağı için anlatım açısından iyi olurdu. Çünkü en güçlü Uchiha olacaksa Sarada bu büyük laneti kırması gerekir ve bazı yönlerden diğer Uchiha'lara göre daha avantajlı olması gerekir. Kısacası Sarada'nın M S yeteneği Mangekyo'nun sürekli kullanımından sonra bu körlük dezavantajından kurtulabilir. Bazıları bu olayın yeniden gözden geçirileceğini söylüyor ancak manga gerçekten herhangi bir olay hakkında sert ve yapıcı bir yeniden karar almadı. Mangada bize gösterilen herhangi bir şey sonradan değiştirilmedi Boruto serisinde ve ayrıca yazarlar o kadar beceriksiz değiller. Kishimoto ve ekibinden bahsediyoruz sonuçta. Bahsedeceğim ve birçoğunuzun merak ettiği bir başka, bir başka konu ise kimin Hokage olacağı. Benim buna cevabım muhtemelen Kakashi olurdu. Sebebi ise şu: bize gösterilen ilk time skip sahnesinde Kırık Hokage taşlarında herhangi bir yeni yüz görmüyoruz. Bu da zamanında dördüncü Hokage Minato öldüğünde üçüncü Hokage Sarutobi'nin tekrardan Hokage olması gibi bir olayın gerçekleşmesini daha da olası gösteriyor. Yani artık Naruto'nun etrafta olmaması yüzünden köy güvenilir bir isme ihtiyacı var. Ve bu da Kakashi olsa çok daha rahat ve hızlı bir yol olur köy için. Diğer konuşulan kişilerden Konohamaru'nun Hokagelik için yetersiz bir karakter olduğunu düşünüyorum. En azından bize Boruto'da Konohamaru çok zayıf olarak gösterildi. Yani böyle bir makam için yeterince güçlü değil bence. Diğer potansiyel Sasuke'ydi ama o artık olamaz. Sonuçta son bölümde Boruto ile yolculuğa çıktığını gördük. Yani kısacası en muhtemel kişi yine Kakashi olacaktır. Ve Kakashi'yi mangada tekrardan görmek hepimiz için bence sevindirici olur. Ee, seride eski yüzler görmek manga adına gayet iyi olacaktır ki Kakashi de gayet iyi, zeki ve güçlü bir karakter. Son chapter'dan sonra çoğu kişinin merak ettiği bir diğer şey ise Himawari'ye ne olacağı olmuştu. Bunun hakkında şunları söyleyebilirim. İlk olarak Himawari şu an ne kadar küçük olsa da kendisi gayet güçlü bir karakter. Bir kere genetik olarak baktığımızda bile Uzumaki ve Hyuga genlerine sahip. Ayrıca son manga chapter'larında Hima Boruto'nun yanında ziyarete geldiğinde Daemon çok güçlü bir çakra hissettiği için Hima'yı düşman zannedip direkt ona saldırmaya çalışmıştı. Ve Boruto'nun animesinin son openinglerinde de Himawari'ye önceye nazaran çok daha fazla zaman verilmeye başlamıştı. Yani ileride yalnız yaşayan ama güçlü bir Himawari görmemiz muhtemel. Şimdilik bahsedeceklerim bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Herhangi bir teoriniz vesaire varsa benle veya başkalarıyla sunucumuzda paylaşabilirsiniz. Ve dediğim gibi Instagram hesabım şu an ekranda çıktı. İsterseniz takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.